Öncelikle kusura bakmayın, buradaki emniyet güçlerini de boşu boşuna o kadar uğraştırdık. Hepsi de hakkını helal etsin. Ya eşimin çantası şehir dışından geldi. Öyle bir telefoncuya da uğrayalım dedik. Orada GSM'cide çantayı unuttuk. Herhalde vatandaşlar ortaya çekmiş. Bomba diye zannetmişler. Şimdiden bütün vatandaşlar için tekrardan kusura bakmasınlar. Güzel gecelerini de mahvetmiş olduk. Ama herhangi bir sıkıntı yok. Çanta bizim çantamız, unutuldu. Böyle güzel bir olay gerçekleşti diyeyim. Rabbim en kötü günü de böyle göstersin.